Geçtiğimiz günlerde katıldığı bir davette kadın cinayetleriyle ilgili yöneltilen bir soruya cevap vermemesi üzerine eleştiri oklarını üzerine çeken Şevval Sam, bu kez iki saatlik bir konser için belediyeden alacağı para ile gündeme geldi. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kapsamında Şevval Sam ile anlaşan Konak Belediyesi'nin iki saatlik konser için ünlü sanatçıya beş milyon üç yüz bin Türk Lirası ödeme yapacağı öne sürüldü. Belgesi de yayınlanan konuyla ilgili taraflardan henüz bir açıklama yapılmadı. Sosyal medyada duruma tepki gösterildi. Gazeteci Tolgahan Erdoğan'ın aktardığına göre, dört Ekim iki bin yirmi dörtte yapılan anlaşmada Şevval Sam'ın kaşe bedeli olarak C H P'li belediyeden beş milyon üç yüz bin lira ödeme alacağı iddia edildi. Ancak konser ücretine, İzmir'in Konak ilçesinde ihmalden kaynaklı elektrik çarpması sonucu iki kişinin hayatını kaybetmesi ve Konak Belediye Başkanı Mutlu'nun belediyenin borçlu olduğuna yönelik açıklamaları sosyal medyada hatırlatılarak tepki gösterildi. Taraflardan herhangi bir açıklama yapılmadı.
Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.